Oo. Niye sıkışıyor?
Ne olur?
Yok anne şey yapıyor bak. Ne yapacağız ana şimdi?
Tarhana çekeceğiz.
Vay be. Kurumuş mu tarhana?
Kurumamış ama size yetecek kadar çekelim de.
Aynen öyle. Tarhana çekeceğiz arkadaşlar. Ee, tarhana tam kurumamış. Ama biz e, gene de çekeceğiz biraz. Az bir şey. O yüzden bakalım geçelim tarhanamızı çekmeye. Sen ne yapacaksın burada?
Kömür alacağım.
He?
Kömür alacağız ama ya.
He. <clears throat> Annem sobanın içine atmaya kömür alacak. Burası bizim kömürlük. Ivır zıvır tahta odunlar da var. Küçük tutuşturma amaçlı. Burası böyle. Bunlar ne tohum ana?
Ha?
Ne tohumu?
Pırasa.
Pırasa mı?
Pırasa tohumu.
Vay be arkadaşlar, pırasa tohumu. Böyle. Bu şekilde. Annem kömür atacakmış sobaya. Bugün kameraman kim?
Ben.
Evet. Erhan. Benim birader. Kameraman o.
Evet, benim adım Erhan Karakütük.
Evet.
Bugünkü kameraman benim.
Evet, moderatör bu arada da. Şimdi sadece arkadaşlar böyle köyün hani evlerini değil de yollarını böyle bağ bahçe o tarz böyle gezinti amaçlı böyle yürüyüş amaçlı videomuz olacak, vlogumuz olacak. Bir de şey olacak. Pat patla gezeceğiz değil mi? He?
Evet.
Pat patla gezeceğiz.
Siz, e, siz giderken ben sizi çekeceğim.
Tamam. Ben kullanacağım pat patı. Erhan dediğim gibi kameraman. O çekecek bizi, biz pat patla sağa sola gideceğiz. Buse de olacak. Hadi bakalım bu şekilde gidiyoruz. Aa, incirler olmuş ya. Ha? Şey, gerçi odunlar yandı ya. Aynen. Hadi bakalım. Sığmaz ki o. Oo. Ateşe bak. Şimdi daha güzel yanar değil mi anne?
Şimdi burada durulmaz sıcaktan.
Açacak kapıyı.
Ee, sıcak oğlum burası.
Soğukta akşam sonra
Isınır. Aynen öyle.
benden pislendi.
Ellerini yıka ne şeyde. Ee, anlat bakalım Erhan. Nasıl gidiyor köyde hayat?
Köyde hayat böyle.
Güzel mi?
Güzel.
Hı?
Güzel, cennet gibi.
Cennetten bir köşe mi?
Evet.
Aynen öyle.
Ama e, iş sahası olmadığı için köylerimiz boş kaldı.
Ahşap ev. Hı. Evet. İş olmadığı için arkadaşlar.
Ee, yani eskiden köylerimiz cıvıl cıvıldı.
Evet. Bu da mışmula. Mışmula mı bu?
Çok güzel.
Dön döngel miydi bu?
Evet. Döngel, muşmula derler. Döngel derler buna.
Evet, mışmula. Aynen öyle.
Ee, bu acımtırak köhlenmiş bir şekilde çok güzel olur.
Yani bunun daha bir arkadaşlar bir on beş yirmi günü var.
Ee, bunun epey güzel.
Kendi döküldüğü zaman güzel olur değil mi bu?
Evet, evet.
Dibine.
Bunu köhnemiş derler bizim buralarda.
Evet, köyde köhnümüş.
Köhnemiş olunca çok tatlı olur, çok lezzetli olur.
Vay be. Demek öyle ya.
Aynen öyle.
Bak o şey yapmayı bu.
Ne yapıyorsun anne?
Şöyle
Çekmiyor mu? Niye?
Ne olacak şimdi? Ne?
Ha, öteye içiyoruz bunu. Tam çekiyor o tarafa. Evet, pat patımız böyle. Anne kurumamış mı?
Yine bu şey tane mi?
Ha, kurumuş.
Kuru.
Çekmez. O zaman açık taş yap.
Kurumamış ki.
Açık geniş şey yap şuradan. Gevşet.
Genişlettim.
Arkadaşlar tarhana kurumamış. O yüzden bu şekilde hamur olarak mı çıkıyor ne?
Tamam.
He?
Şimdi, şimdi çıkar.
Anam duymuyor beni.
Şey boya. Sıkışmış suya boya.
He.
Tıkır tıkır olması lazım ki o.
Niye sıkışıyor?
Ya, hamur.
Yok anne şey yapıyor bak. Sıkışıyor sanki oradan.
Birkaç çevir kaç çevir.
Evet arkadaşlar.
Olur mu be?
Makineyi ayarlamaya çalışıyor.
Şöyle yapacağım.
Çevirirken, mövrürken. E nasıl olacak o zaman annem?
Kaç
Sıkıştı mı bu? Baksana bak çevirirken bak bak. Bak şu değmen bak çevirdikçe bu tarafa geliyor.
Göze çekiyor değmen o taşlar aralarını ya da birbirinden. Baksana yapışık gibi bunlar birbirine.
Bak anne çevir. Çevirdikten sonra bak.
Bak bu ya çığırınca bak.
Tamam o tarafa çevir.
Bak şey sıkıştır ya. Şu şey olduğundan.
Ha sıkışıyor bak. Niye sıkışıyor öyle?
Şey olduğunda. Yaş olduğunda. Bunları da açtım bütün bak.
Ha tamam şimdi oraya aç. Şimdi çevir.
Bak tersine çevirince bak açılıyor.
Açılıyor.
Tamam.
Ha şimdi oldu bak.
Tamam. Bak. Böyle böyle yapacağım.
Arkadaşlar sıkıştırıyor değirmen. Normalde bu şekil mi oluyor?
Bizde çok açıldı.
Hmm. Şimdi iyi bak hani.
Kalın oluyor.
Şuradan sıkacak, şuradan ha.
Ama ağzı doluyken sıkılmaz ki ha. Ben çekeyim bana. Belki ben çekerim. Heh, böyle bu şekilde.
Temizle niye tıkadı onu?
Bilmiyorum ki, sıkışıyordu ama az önce. Şimdi oldu bak. Benden bir hatıra, bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün değil. Hadi. Ayakkabı doldurun ki. Evet. Katımızı çıkartıyoruz. Kaldık ya. Nasıl Musa?
Güzel.
Rahatsız güzel mi? Oraya sereceğiz.
Yok.
Kararen çıktı mı?
He?
Kararen çıktı mı?
Yok, iyi iyi. Güzel bu şekilde.
Heh. Şimdi çalıştıracağız bunu.
Bunun
Nerede, nasıl <laughs> nasıl çalıştırıyorduk bunu?
Ben çalıştırayım mı?
Şuradan ipi var, onu çekeceksin.
Heh, tamam. Dur kızım.
Hangi?
Önce bunu yapıyoruz herhalde.
Böyle.
Dur. Şunu boşa alıyorum. Heh, tamam. Çık bakayım. Dur kızım. Sen geç direksiyona.
Örümcek var. Örümcek var. Örümcek
Ne oluyor buna ya? Gaz emiyor değil mi?
Örümcek var. Yok.
Şimdi açalım.
Hele benim kızım. Ha?
Tamam mı? Hadi. Zaten mi? Bu ne Eren?
Kuşburnu derler ona.
Aa evet. Kastamonu bölgesinde çok var değil mi bu?
Evet, bizim buralarda da var. Biz eskiden bunları zehirli bir şey zannederdik.
Evet.
Oysa ki şu şu.
Bunlar değil o. Şu şu. Uzun.
Aynen.
Kuşburnu bu da zehirli bir şey ya.
Bu ne? Buna da kızılcık mı diyorlar? Bir şey diyorlar bunlar ismine de.
Bilmiyoruz ki ne.
Kızılcık diyorlar herhalde buna da.
Kızılcıklar oldu mu? Buradan mı geliyor bu şarkı?
Hı hı.
Vay be. Demek öyle.
Aynen.
Bu şekilde böyle. Bitti mi anne üstündeki? Aa niye öyle? Bunun hepsini çekeceğiz mi?
Ha.
Abo.
Çakısı çakmak bir şey değil. Neydim bu da?
Ben çeken mi? Bakalım ben tripodu ayarlayayım anayı. Şuraya koyalım arkadaşlar tripodumuzu. Oradan çekimimizi yapsın. Oldu mu anne? Çeken mi? Ama kalın oldu.
Kalın çekelim de diyor. Orada robottan ayarla.
Çeken mi?
Çekelim.
Buraya niye?
Ne diyor, ne bileyim.
Bir daha çeksek.
Tamam.
Buralar sallanıyor mu? Hı.
Gördüm ben be.
Ayar yapıyorum.
Yine de çok açılmış.
Aynen.
Burası biraz çekiyor bunu.
Böcek mi?
Aha yine geliyorlar. Evet arkadaşlar. Bakkala git gel bakkala. Kola al gel kola. Bu da benim yaptığım mangal. Kömürümüz biraz söndü ama mangal pişti zaten. Evet işte böyle. Afiyet olsun.
Evet, böğürtlenler olmuş arkadaşlar. Bak zamanı geçmesine rağmen böğürtlenler ne hikmetse hala duruyor. Ne böyle şey?
He?
Bak yeşil, bak daha olmak üzere bile olamaz. Yazın ortasında olmuyor muydu bu?
Evet, bunlar yazın ortasında oluyordu normalde. Bunlar olmuş, kurumuş.
<clears throat> Dengesi şaşmış herhalde bunların ya.
Ee, bunlar e, kurudukça, döküldükçe yenileniyor.
Yenileniyor mu?
Evet, kendini yeniliyor yani.
Allah Allah. Gö gök yeşil mi bu?
Ye, tabii gök yeşil kuyruğu gibi kendini yeniliyor.
Koptukça kendini çıkıyor mu?
Bakın.
Sen ne yapıyorsun baba burada? He?
Odun.
Odun mu?
He.
Bunlar hepsi parayla alma değil mi? Şunlar eski odun. He?
Buna parayla mı?
Bunlar parayla arkadaşlar.
Bak şuna bak.
Evet. Şunlar? Ağaçlar.
Ama eski ev yavaşları.
Evet. Eski ev ağaçları. Eski tahtadan ev vardı arkadaşlar şurada.
Kapatıyorum.
Hadi kapat. Ev mi çıkartacaksın sen mi?
Babaanneme götüreceğim.
Şimdi yanar değil mi artık o?
Yanar.
Artık yanar o ya.
Hı. Şimdi yanarım. Hadi bakalım.
İşte böyle arkadaşlar, köy hayatı. İyi, güzel, yaşamak çok iyi yani. Gerçekten. Geliyorlar yine bak. Bak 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 geliyor. Armutları göstereyim size arkadaşlar. Armutlar bayağı bir büyüdü. Buna biz kış armudu diyoruz. Biraz daha olması gerekiyor. Biraz daha oldu mu bu çok lezzetli sulu bir armut. Çok güzel oluyor arkadaşlar. İşte bu şekilde. Neyse arkadaşlar. Evet, patpatçımız geliyor. Patpatçımız geliyor arkadaşlar. Patpatçımız geldi. Geldi patpatçımız. Selamlar. Devam ki. Evet. <laughs> Amacı ne? <laughs> Lan var ya. Şi şişeleri ezdi, şişeleri. <laughs> Şişeleri patlattı.
<laughs> Evet arkadaşlar, trafik kazası yaptık gördüğünüz gibi.
Bir tane daha. Öbür kapının üstünden geçmiş onu. Bozulmuş eğer onun ya. Yazdaki gibi değil ki.
Allah.
Çalışmadı aşağıda.
<laughs> Ben de dedim lan.
Abo, hiç durdurmadım videoyu.
Arkadaşlar.
Nereye çekti bunca?
Saçma sapan her şey çek.
Lan ne? Çektim bana taranı.
Çektik.
Vay be. Oldu mu şimdi bu? Bunun tekrar şey geçmesi mi lazım? Robottan.
Yok.
He?
İyi.
Bu şekilde iyi değil mi? Hadi bakalım, bir kapanış videosuna geldik arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tarhanamız bu şekilde arkadaşlar. Böyle doğal tarhanamız.
Yalan mı?
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Açmayın.